Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Olcan. Bugün sizlere GTA Online'da public server'da nasıl oyuncuları serverdan atacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda public server'dayım ve 30 kişi var, 29 kişi var. Bunların hepsini atacağız. Biliyorsunuz ki bunlar size sataşabiliyor. Görev yaparken, heist yaparken sataşabiliyor. O yüzden bunları hemen bir atalım. Öncelikle Alt Enter yapıp pencere moduna alıyorsunuz. Hemen sonra Windows tuşuna basın. Böyle görev yöneticisine gelin. Şuraya bakın. Görev yöneticisi, performans, CPU. CPU'ya geldiğinizde kaynak izleyicisini aç var. Onu açıyorsunuz. Ve burada GTA 5'i buluyorsunuz. Şurada benimki. Buradan işlemi askıya al deyip basıyorsunuz. Buna da basın. Ve mavi olacak, evet. 5 saniye bekleyin yaklaşık. 1, 2, 3, 4, 5 yeterli. İşlemi sürdür deyin. Evet deyin. Burasını kapatabilirsiniz. Geri dönün. Bakıyoruz ve evet. Public ve sadece biz varız. Gördüğünüz gibi public server'dayız. Yukarıda da yazıyor zaten. Böyle yaparak arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bakın hemen left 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 diyor zaten gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz bir anda bir like atın. Böyle çıkanlar gibi bir anda çıktılar. Bir anda bir like atın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.